Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere niye bu videoyu yapıyorum? Valla ekipman, ekipman çok önemli de ekipmana değer vermek de önemli. Gençken, yani yaşımız biraz daha şeyken, e, gençken ekipmana da bakıyorduk. Şimdi şartlar öyle hale geldi ki elimizdeki malın kıymetini bilmiyoruz. Bizdeki malla belki de iki veya üç atölye kurulabilir ama maalesef biz kendimizi öyle bir dağıtmışız ki akıllara zarar. Şimdi bunu çekiş sebeplerimden bir tanesi de bu. Mala kıymet. Şu anda maalesef mala kıymet veremiyorum. O kadar dağılmışım. Üzülüyorum yani, inan bu sermayeyi yaparken nelerden feragat ettim, hangi zevklerimden vazgeçtim, İnan ben de bilmiyorum. Yani oturup ağlasam yeri var. Burada hep polisaj malzemeleri ve bileme malzemelerinin yedekleri var. Yedekleri. Çift kafa, benim çift kafa şerit zımpara. O. Tabii onu kullanıyorum. İşte bir beygir veya bir buçuk beygir, tam onun da şeyini bilmiyorum ama bir buçuk beygir herhalde. Polisaj motoru, zımparaları, işte onun yan ekipmanları böyle. O ilk göz ağrımız. Bunun videosunu seyredebilirsiniz. Çamaşır makinesi motoruyla çalışıyor. Ve burada her işe bir çanta, her işe bir çanta. Yine bilemenin malzemeleri. Her işe bir çanta. Şu anda burada yine taş motorunun ayak sehpası. Daha çekmiyorum. Yani içler acısı bir atıl bir malzeme var. Vallahi billahi otursam ağlasam yeri var. Bilemedim ne yapacağımı. Malınıza kıymet verin. Malınıza kıymet verin. Aksi takdirde siz vermediğinizde zaten hiç kimse malınıza kıymet vermiyor. Bu en son yaptığım en son yaptığım hayvan boğazı gerdirme. Şuraya nasıl bir şey takacağımı testten sonra yapacağım. Şuradaki halatın da böyle olduğuna bakmayın. Onu da e, belli bir standarda ayarladıktan sonra fazlalığını keseceğim. Hep bir şeyler var. İşte vinçlerimiz. Daha göremediğimiz bir sürü vincimiz var. Bir tane taş motoru orada. Allah selamet versin, ne diyeyim yani. Bilemedim ne yapacağımı. Hadi. Allah'a emanet olun.